Sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yıllar önce kendi ellerimle, göz nurumla yapmış olduğum on iki kişilik masa takımı runner servis peçeteleriyle birlikte yıllar önce yapmış olduğum işlerimi paylaşmak istedim. Umarım çok beğenirsiniz. Ee, ve de daha sonra daha çok değişik güzel yapmış olduğum işlerimi paylaşacağım. Bana abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgili arkadaşlarım, ben şimdi bu e, runner ve servis peçetelerimin, masa örtümün ölçülerini size vermek istiyorum. Sizin de faydalanmanızı çok istiyorum. Şimdi bunlar yemek servis takımlarımız. Ölçümüz kırk ikiye kırk iki santim. kırk ikiye kırk iki santim. Kumaşımızı kesiyoruz. Tabii siz payınızı da e, düşünmek zorundasınız. Çerçevesi beş santim. Bu çerçevemiz beş santim. Bu peçetelerimize köşeyi güzelce çeviriyoruz. Daha önce bu e, kestiğimiz parçanın üzerine kaneviçemizi monteliyoruz, dikiyoruz. Ve daha sonra bunu çerçevesine bu şekilde tersinden dikerek ters yüzüne çeviriyoruz. Sonra makine dikişi ile böyle tutturuyoruz. Bunlar servis peçetelerimiz. Ben bu kaneviçelerimi çocukken, genç kızken daha doğrusu işlediğim kaneviçelerimi kendi çocuklarıma değerlendirdim. Çünkü biliyorsunuz eskiye dönüş çok önemli şu anda. Herkes eskiye dönüş başladı. Bunlar çok değerli ve kıymetli olmaya başladılar. Benim de tavsiyem bu tür elinizdeki eski anneannemizin, babaannelerimizin kaneviçelerini değerlendirmeniz, kesinlikle eskiyle hiçbir şeyimizi atmamamız. Ben bunları yıllar önce işte çocuklarım için yaptım. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım çok beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi e, masa örtümüzün runner ölçülerini vermek istiyorum size. Güzel böyle keten lok diye hatırlıyorum. Kumaşın adı zannedersem loktu. Çok kaliteli bir kumaş almıştım. Runner'ın boyu bir metre on yedi santim. Runner'ın eni kırk sekiz santim olarak kestik. Bu üç üçgen şeklinde kestik. Yine kaneviçemizi böyle çerçeve halinde geçirdikten sonra bu kenarlarına dikiş attıktan sonra body ayağı yaparak bir süsleme şeklinde yapmıştık. Üzerine bir püskül geçirebilirsiniz. Runner'ımızın ölçüleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kaldıralım.
Peçetelerimizi de verdik. Bu da on iki kişilik masa örtümüz arkadaşlar. Bunu da böyle çerçeveli bir şekilde yaptık. Eski kaneviçelerimizi. Masa örtümüzün eni arkadaşlar bir metre otuz iki santim. bir metre otuz iki santim. Boyu ise iki metre otuz dokuz santim. iki metre otuz dokuz santim arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın çok muhteşem gözüküyor. Çerçevesi arkadaşlar. E, yani çerçeve demiş olduğum şu. Kumaş renkli kumaşı koyduğumuzun eni çerçeve diyorum. Çerçevemiz on bir santim olarak kestik. Bu köşe dönmelerinde köşelerine, e, köşe dönmesinde şu şekilde yirmi beş santim. Bunları ölçerek kendi e, ölçerek e, şey yaparak kendiniz bunu ayarlayabilirsiniz. Bu kaneviçeleri diktikten sonra güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın şöyle dört tane köşesine bu şekilde geçirdik. Bu şekilde. Artık bunlar eskiler çok moda oldu arkadaşlar. Bunlar çok değerlendi. Bunları kesinlikle ziyan etmiyoruz. Bu da runner'ımız. Onu da tarif ettik. Şimdi arkadaşlar bu ekmekliğimiz. Ekmekliğimizin ölçüsü. Şimdi ben size şöyle göstereyim. Bunu böyle açıyoruz. Bu da böyle tam takım masa takımının içinde oluyor. Şimdi arkadaşlar bu ekmekliğimiz kırk santime kırk santim, yani tam kare olarak bir kumaş kullanmıştık. kırk santime kırk santim. Bunu böyle kestikten sonra tekrar dediğim gibi kaneviçeleri monteliyoruz. Dikiş atıyoruz ve body ayağıyla kapatıyoruz bu tarafı. Bunun içine astarını dikmeden önce kalın sünger alıyoruz. Kalın sünger takıyoruz. Daha sonra bu astarı takıp iğneleyip teyelledikten sonra sanayi makinesinde dikiliyor yalnız bu kalın süngerler arkadaşlar. Buradan dikişimiz atılıyor. Buradan da overlock çekiliyor süngerle astar ve kumaşın arasında. Anladınız mı arkadaşlar? Kare bir malzememiz var elimizde. Daha sonra buralara kurdelesini diktikten sonra bunu bu şekilde toparlıyoruz.
Bu ekmekliğimiz oluyor. Bu şekilde toparlıyoruz arkadaşlar. Daha size çok işler göstereceğim. Beni mutlaka takip edin. Bu sıkıntılı dönemlerde evde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle. Bu böyle toparlandı. Hiç yamulmayan, kalın sünger olduğu için hiç yamulmayan, şey yapmayan. Bunun içine peçetemizi seriyoruz. Ekmeklerimizi misafirimize karşı güzel bir şekilde ekmeklik olarak ekmeğimizi sunuyoruz. Sevgili arkadaşlarım, eğer bana sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bazı sorularınız olursa yorumlardan sorabilirsiniz. İnşallah e, herkese cevap vermeye çalışacağım. Bundan sonra da göstereceğim videomda hayırlısıyla şey göstereceğim. Salon takımı, böyle kaneviçeden monteleyip de e, tek tek monteleyip emek vermiş olduğum salon takımını göstermek istiyorum bundan sonraki videomda. Dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Çünkü çok değişik işler, çok değişik elimde yaptığım işlerden göstermek istiyorum. Herkesin faydalanmasını istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizlere hayırlı günler dilerim.